Mevsimlik çiçek fideleri diyor ne?
Bizim çiçekler mevsimlik değil.
Mevsimlik değil, hep varlar.
Hiç hayatında balkon yıkadın mı?
Yıkamadım.
Bizim niye hiçbir şey hakkında hiçbir fikrimiz yok? Ben de sanıyorum ki Ayşe'nin ölçülerden haberi var.
Karış hesabı.
Bu ince demirlerin hepsi gidecek, bir de bu gidecek.
Kıvılcımlar atarak kesecek misin burayı?
Keserim. Ben bunu bıçakla da keserim. Bu ince
<laughs> Ya yürü. Günaydın.
Günaydın.
Hala uyuduğunu düşünmüştüm biliyor musun?
Hayır, kalktım, hazırlandım.
Mert uyandı mı?
Uyandırayım mı?
Hadi uyandıralım.
Hadi Mert'i uyandıralım.
Eva gel. Mert'i uyandıralım tatlım. Eva o kapı değil bu kapı yavrum. <laughs> Uyan Mert. Uyan.
Hadi Mert.
<laughs> Mert Eva delikten bakmayı öğrenmiş ha, haberin olsun. <laughs>
Eva bir daha göz kırpar mısın?
Bana tost yok mu?
Parmaklanmış.
Senin tostun şu an Eva'da.
Ne? O benim tostum muydu?
Evet. Benim.
<laughs> Afiyet olsun aşkım. Onu ben yiyebilir miyim? Aa, teşekkür ederim. Teşekkür.
Beni, beni, beni.
Ha, sucuklu. Peynirli mi?
Peynir.
Ha tamam, okey. Selam arkadaşlar, bu bölümde dolap alışverişi yapacağız. Sevgili balımın iki numaralı yeğeni Ayşe burada okuyor, Eskişehir'de okuyor ve bu sene kendi evine çıktı. Evin yarısını zaten biz düzdük sayılır.
Ne yarısı? Yarısı mı?
Daha mı fazlası?
Hepsi bu. doksan.
Hepsini mi?
doksanı vardır.
yüzde doksanı var mıdır?
Rahat vardır.
Tamam, bir evine gidince zaten ev turu da yaparız. <laughs> Ev böyle bizim küçük bir odamız gibi. <laughs>
Süt banyosu yapayım ya.
Evacığım sen ne yapıyorsun yavrum? <laughs> Ayşe'nin eski kırık bir dolabı vardı. Evindeki son ihtiyaç, artık onu sona bırakmıştık. Şimdi gidip Koçtaş'tan Ayşe'ye güzel bir dolap bakacağız. Ve ardından evin yüzde yüzünü tamamlamış olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi mağazaya geldik. Ayşe'nin dolabını online olarak sipariş etmiştik. Şimdi buradan teslim alacağız. Bu sayede kargo bekleme süresini aradan çıkarmış oluyoruz. Ve gelmişken de balımla birlikte balkon için yeni yeni bir şeyler bakacağız. Balım iç mimar olduğu için.
Ya beni atma öne.
<laughs> Ne demek öne atma?
Atma beni öne. Ben mesleğimi yapmıyorum on yıldır.
on yıldır. Sen ne zaman mezun oldun?
<laughs> Sus, orayı karıştırma. Bizim balkonumuz böyle bayağı bakımsız falan böyle. Hiçbir şey yapmadık yani taşındığımızdan beri. Birazcık orayı düzenleyip böyle oturulabilir bir hale getirmek istiyoruz aslında. Buradan birkaç şey alacağız işte, saksıymış, yer karosuymuş falan.
Bir de bizim balkon oturmak için çok uygun. Çünkü güneş o taraftan doğuyor ve öğleden sonra bir daha ışık almıyoruz.
Hazır havalar da ısınıyorken balkon partisi yaparız diye düşünüyorum. Mert artık mangal yakamaz orada ama.
Giriş. Neden?
Yerler ahşap olacak aşkım <laughs> yanar. O arka tarafta yapar.
Bir gidelim. Baka baka gidelim. Tamam öyle yapalım.
Okey.
Baka baka gidelim.
Bir şey söyleyeyim mi? Avizeler falan bayağı tatlı ha.
Bu arada benim evde de avize var bir tane. Takılmamış, Mert onu takmadı. Bir buçuk aydır.
Ya ona sen güvenirsen yani üç ay falan benim giyinme odamı bekletti o avizeyi yani.
Yani Mert'in mikrofonu yok diye Mert'e ne kadar çok yükleniyorsunuz ya.
Konuşsun. Kamera elinde sonuçta. Değil mi Mert?
Konuşmayacağım bugün.
Niye?
Küstüm şu an sana çünkü çok darıldım.
Allah Allah.
Evim çok güneş görüyor hala.
E yani?
Şundan mı alsak acaba? Çok sıcak olur.
Neyse yine vicdanlı klima falan istemedi en azından. <laughs>
Elektrik faturasından dolayı ondan korkuyorum.
Bu rüzgarla mı çalışıyor?
<laughs> Üflüyorum ben. <laughs> Ben üfleyerek çeviriyormuşum bunu.
Vicdanlı olduğundan değil, saftirik ya, haberi yok hiçbir şeyden.
Nisan ya bizim aslında balkonu yıkamak için şöyle bir hortum böyle bir şeye ihtiyacımız var.
Aşkım hortuma gerek yok ya, kovayla su döküyoruz oraya yani.
Okey tamam al.
Aa, semaver mi bu?
Ya şunu almayıp da semavere dikkat edemezsin ya. Çay bile içmiyorsun Nisan.
Bunda kahve yapabiliyor muyuz?
He. Aşkım cidden.
<laughs> Bahçe hortumuna taktık.
Ama ihtiyacımız var.
Hiç hayatında balkon yıkadın mı?
Yıkamadım ama yıkamayacağım <laughs> anlamına gelmiyor. Bu yüzden yıkamıyorum. Hortumumuz yok. Kovayla taşıyamıyorum.
Kovayla yıkadın mı?
<laughs>
<laughs> Ama böyle bundan alırsak yıkarsın gibi geliyor değil mi?
Evayı yakarım en kötü böyle o üstü süzer. <laughs> Alalım ya. Benim de hortumum var. Yakıştı mı?
Göster bakayım.
Bence bu hortumlara göre falan daha güzel.
Hortuma bu kadar tutulman çok komiğime geldi.
Ya güzel değil mi ya? Hiç hortumum olmadı bu zamana kadar.
Tamam güzel.
<laughs> Niye şey yapıyorsun?
Evet, bahçe bölümüne geldik. Saksıdan önce şey bakalım mı? Sandalye bakalım mı bahçe için? Şöyle bir sıkıntı var. Bizim bahçe için bunlar fazla büyük.
Aa, bizim koltuklardan rahat bu.
Çok güzeller.
Sen kendine bakamıyorsun evde, çiçek ne yapacaksın?
Ayşe var ya iki gün sonra çiçeğiyle birlikte bize gelir.
Evet.
Der akşam yemekte ne var?
Hediye.
Bunlar bir tık büyük bizim balkona. Bu çok güzelmiş.
Çok güzelmiş değil mi?
E, çiçeklerimizi eve suluyor. Çok hoşuma gidiyor. Artık çiçeklerim ölmüyor. Gerçi dün onları yağmur suyunda unuttum ama.
<laughs> Dün bayağı yağmur yağdı.
Evet.
Sabah baktın mı çiçeklere?
Hayır.
Tamam, bugün de güneş var, kururlar herhalde.
Olmamıştır değil mi? <laughs> Kızım onu aylardır besliyor, büyütüyor. <laughs> Bir kez elime attım inşallah bu sefer.
Toprak mı alacağız?
Yeni toprak alacağız, bir de saksı alacağız. Büyütmemiz lazım saksılarını.
Ha.
Diyor ki oda, balkon ve teras bitkileri için.
Okey.
Bizim için yani.
Aldık.
Az önce bir baktım kaktüs sıvısı var. Kaktüs sıvısı ne? Normal su koymuyor muyduk? <laughs> Bu yüzden mi ölüyordu lan benim kaktüslerim acaba?
Aa.
Bak kaktüs sıvısı yazıyor.
Bahçe için çiçek alacak mıydık? Aa, çiçek coşturan isme bak, bunu alalım bence.
Hani lan?
Bak çiçek coşturan.
Ya bu mu? Hangisinden biz alacağız bunu? Bu sardunya diyor. Bir sardunya ne ki?
Sardunya ne?
Bilmiyorum. Bu da diyor ki mevsimlik çiçek.
Bal balık.
Ne?
<laughs> Balık diyesim geldi.
<laughs> Balık değil mi?
Ne? Sardunya? Sar...
Barbunya lan o.
Barbun değil mi o?
Bar.
Barbunya sebze. <laughs> Sardunya evet balık değil, balıktı.
Barbun değil mi lan o?
Biz niye hiçbir şey bilmiyoruz ya?
Bu şimdi bizim mesela çiçekleri oluyor mu olmuyor mu? Ki mevsimlik çiçek fideleri diyor çünkü üstünde.
Bizim çiçekler mevsimlik değil.
Mevsimlik değil, hep varlar. Ay kendiniz yetiştirin diyor. Çilek yetiştirme kiti varmış burada.
Aa.
Acı biber yetiştirme kiti var.
Bak bir saksıya bir tane çilek ekeceğiz, bir tane acı biber ekeceğiz. Bu bizim ilişkimizi temsil edecek. Çilek olan ben, acı biber sen.
Ha ha ha. Ha ha.
Doğru aslında.
Al patlıcan ekersin yanına. Çilek olarsa patlıcan ben. O zaman şuradan tohum alacağız aşkım. Tohum olarak.
Tamam gel hadi ton bakalım. Bak bunu, bunu ekiyorsun direkt turşu olarak çıkıyor.
<laughs>
Ya niye iki tane aldın? Bir tane yeter. Senin tarlan yok ki. Saksın var.
Bunlar aşkım bir şey söyleyeceğim. Çıktı, aldık, topladık.
Ha. Ha ha.
Ondan sonra ölüp gidiyor mu bunlar? Sonra tekrar çıkıyorlar mı aynı çiçeklerden?
Ölüp gidiyorlar. Tekrardan tohumlarla ekmen lazım.
Aa.
Bizim niye hiçbir şey hakkında hiçbir fikrimiz yok?
<laughs> Ya ne bileyim, alanım değil ki bu benim.
Hiçbir fikrimiz yok.
Domates, biber, patlıcan. Patlıcan da almamız lazımdı. Porselen almayalım.
Neden?
Yani eve suluyor ya, yanlışlıkla düşürür müşürür kırılır falan diye korkuyorum.
Ama bu yerde durmalık bir şey değil mi zaten?
Bunu balkon için, teras, balkon için mi alacağız?
Ya bu çok büyük yani. Bu zaten bizim sehpayı bir koyacağız. Üzerinde kocaman.
E diğer çiçeklere ne olacak?
Diğer çiçekleri bunun kadar büyük bir şey almayacaksın.
Bence terasa alalım.
Tamam.
Şunu bak, şu güzel değil mi? Bunu alalım. Bu terasa, tamam mı?
Bir şey diyeceğim. Biz şimdi buna çiçeği ekeceğiz, koyacağız. Çiçek bunun içinde çok küçük durmayacak mı? Bizde böyle bunun kadar büyüyecek bitki var mı? Ha, onlardan bir tane alalım öyle mi? Onlardan mı alacağız bir tane?
Evet, balkona. Almayacak mıyız?
Tam yeni öğrendim ben.
Niye kimsenin kimseden haberi yok? <laughs>
Bilmiyorum.
Alacak mıyız?
<laughs> Almayacak mıyız? Bak bu yüzden işte anlaşamıyoruz.
Alırız diye düşünmüştüm. Biz birbirimizi dinlemiyor muyuz acaba ya?
Alacağız. Hayır, dinlemiyor değiliz. Birbirimizle soru cümleleriyle iletişim kuruyoruz. Hani çiçek almayacak mıyız diyorum. Sen de diyorsun ki çiçek alacak mıyız? Olmuyor <laughs> yani, ikimiz de birbirimize soru soruyoruz.
Sonuç olarak alıyor muyuz, almıyor muyuz?
Çiçek alacağız. Almıyor muyuz? <laughs> Bak bu da böyle bel masaj aleti gibi bir şey sanki. Buraya çıkma oğlum ya. Hadi, hadi çık hadi hadi. Hadi çık hadi.
Böyle mi?
Ha.
Aşkım beni indirsene.
Atla.
Hayır, inme. Canım. Hiç aşk kuşku da olamıyorum ya. <laughs> Şu çiçeklerden almayacak mıyız?
Hangisi? Şuradan yer açalım. Ah, ağzıma girdi lan.
Bir şey söyleyeceğim, onu alma.
Onu ben de almak istemiyorum. Benimle kavga etti.
Bence diğerini de bunu alalım.
O, o güzel.
Aa güzelmiş o. Tamam. Gel dolap bölümüne geçelim.
E yine bu bana kaldı.
Oley.
Bak senin dolabın burada.
İşte bu.
Evet Ayşe bunun alt kapaklısını aldık. Aşkım neye bakmaya gidiyoruz?
Dekorasyon bölümüne.
Bunlar ne? Sen bunlardan mı arıyordun?
Duvar sticker'ı işte bunlar.
Bunu mu istiyorsun? Böyle boydan boya fış diye yapıştırıyorsun.
Size güvenemedim şu an. Bunu da yapamazsınız falan, böyle daha da bozulur duvar.
Bence senin arkandaki duvar çok güzel. O tablo da çok yakışmış. Şu an harika duruyor.
Halacığım sen duvarın önünde durduğun sürece o duvar çok güzel görünür.
<laughs> Herkes birbirini kandırmaya çalışıyor işi yapmamak için.
Evet ya, bu nasıl bir manipülasyondur?
<laughs>
Bu nasıl şeydir arkadaş? Selam arkadaşlar. Dün dolabı aldık. O kadar çok enerjimiz bitmişti ki bugün için kurmayı düşünüyoruz. Kuracak olan kişi tabii ki de Mert ve Nisan. Çok fazla güvenmiyorum ama hayırlısı olsun diyorum.
Ne? Ne?
<laughs> Ondan önce size ev turu yapmak istiyoruz. İşte bir artı bir bir eve sahip kendisi. Neyi nereden almış bir öğrenelim. <laughs>
Öncelikle evime hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Burası giriş kapımız.
Aşırı hijyenik olduğu için ayakkabılarımız burada duruyor. Buzdolabımız da şurada.
Ayağım ıslandı gene ya.
<laughs> Burayı silerken Yanlışlıkla kovayı buraya döktüğüm için birazcık ıslanmış olabilir. Ama bir şey olmaz.
Bir şey olmaz mı?
En azından temiz yani.
<laughs> Üçüncü çorabı değiştireceğiz.
Tamam, mutfağa geldik. Burası mutfağımız. Burada bir çamaşır makinemiz var.
Peki şurası ne?
<laughs> Burası oturma odamız.
Odan bana çok tanıdık geliyor.
Bana çok tanıdık gelebilir. Yer, <laughs> perdeler, tablolar.
Yani tabii haliyle şimdi Ayşe öğrenci olduğu için fazla eşyamızı, ihtiyacı olan eşyayı verdik. Ama bu kadarını tahmin etmiyordum. Geçenlerde eve ilk defa gelince şaşırdım. Ben bunu bir yerden hatırlıyorum. Ha bizdeydi bu. Şunu da bir yerden hatırlıyorum. Tamam bu da bizdeydi. Şeklinde evi gezdim ilk defa.
Mesela ayna.
Ama güzel oldu. Tatlı bir öğrenci evi oldu ya.
Aa burada Eva var.
Üstte de Mert var.
Evet.
Aa Eva ne kadar küçük burada.
Tabii.
Eva çok küçük burada.
Canım kuzenim ben hemen atmış. Siz beni iki yıl sonra astınız.
<laughs>
İki yıldır yaşıyoruz, daha yeni fotoğraf asıldı.
Hayır.
O fotoğrafı da zaten Mert kendi asmış buzdolabına.
Evet yani.
<laughs>
Bunu da bana kendi verdi bu arada.
Halama şey aldım. <laughs> Ne?
<laughs>
Nasıl istedi? Numara yapıyor. <laughs> Numara yapıyor. Kendi istedi, ben verdim, buraya atmış. Hatta çok mutlu oldum.
Hakikaten bu evde Mert'in emeği çok geçti. Mert neleri yaptın?
Evet, duvarları biz boyadık.
Duvarları ben boyadım.
Biz boyadık.
Biz boyamadık, ben boyadım. Sen beni izledin. Ama bak güzel boyamışım. Sonra
Ayşe televizyonun yok senin değil mi?
Ondan sonra Mert...
Hala, o çok güzel bir mevzu. Bizim Mert'le onun için mükemmel bir fikrimiz var. Sen anlatsana.
ben şey dedim, televizyonu almayacağım dedim.
Bana kitleyecekler diye çok korktum bir an.
Hayır.
Ben de öyle bir şey hissettim şimdi.
O niye
Hayır, hayır.
<laughs> Çok
Hani
aklımıza geldi?
güzel bir...
televizyon için bir fikrim var deyince.
<laughs>
Ben dedim ki şey alayım buraya.
Yok yok. Mini karton gibi bir şey alalım dedik.
Kart, karton alacağım ama içine fotoğraf girip çıkmalı.
Ee?
Birinde Kurtlar Vadisi olacak, birinde Kısmetse Olur.
Diğerinde kısmetse olur olacak ve biz çekeceğiz sürekli onu.
<laughs> Ben gelince Kurtlar Vadisi'ni açacağım.
Aynen. <laughs>
Zeka, zeka pırıltıları beni gerçekten her seferinde şaşırtıyor.
Mükemmel zeka. <laughs>
Size geçirmemizi mi isterdiniz? <laughs>
<laughs> Allah Allah.
Eniştem daha yeni kahve içerken bardağı fark etti.
Bu bardak yirmi yıllık falan. En son ne zaman nerede gördüğümü bile hatırlamıyordum. Yani nasıl olduysa Ayşe'nin evinden çıktı. Hiçbir fikrim yok.
Ben onu babaannemden aldım. Adana'dan getirdim.
Dolabımız burada. Bunu kuracağız. Bundan önce Ayşe'nin eski kırık bir dolabı vardı. Evi boyarlarken dolabı çekmeye üşendikleri için sarı renk kalmış altta. Mert böyle üstten vuruvermiş.
Ama bak güzel boyamışım.
Ondan sonra yine burada yatağımız bize tanıdık geliyor. Halı, evet halı da tanıdık geliyor. <laughs> Ayşe'cim güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun aşkım benim.
Öyleyse Mert dolaba başlayalım ya.
Tamam, olur.
Bize ne yapalım? Bize çekirdek alıp çitleyelim bari.
Benim çorabım gene ıslandı.
<laughs> Kafamda niye koyuyorsun?
Çabuk! Daha hızlı çalış.
Ya kaç sayfa bu ya? Ben bu kadar hayatımda kitap okumadım ki. <laughs> yine ok yine okumalı şeylerle başladık ya.
Çok konuşma. Çalış ya. Çok konuşma, çalış ya.
<laughs> Okumalı şeyleri hiç sevmiyorum. <laughs>
Yeter, çok konuştun ya. Çok konuştun. Azıcık iş yap ya.
Yap o zaman. Yap o zaman.
<laughs> Silahım gitti. <laughs> Silahım gitti.
Bak şimdi buraya dikkatli ol. Bak. Dikkatli oku burayı. Bakıyor musun?
Bakıyorum.
Dikkat, dikkatli oku dedim.
Ya bakıyorum.
Dikkatli oku.
<laughs> Neyse bak bir de süpüreceğiz burayı, yapma.
Ben süpürmem ya. Ayşe süpürsün.
Ben de süpürmem, onlar hiç süpürmez. Baksana çekirdek almışlar.
Çoraplarımı hep ıslattım. Islattım.
<laughs> Enişte burası kurtarmadı.
Bunu aa bu arada aş...
Ne yapacağız?
Ben sanıyorum ki Ayşe dolabı seçerken alırken buradaki ölçülere dikkat etti. Etmemiş.
Ayşe şu an tipine bakar mısın?
<laughs> Bir Ayşe'yi çeksene.
<laughs>
<laughs> Ee, yani dolabı kurunca evet, şuraya kadar geliyor.
kırk santim fazlalığımız var.
Bu yüzden yatağı çevirmemiz lazım. Biz de yatağı çevireceğiz şimdi.
Ben izliyorum enişte. <laughs>
Ben üstümdeyken çevirebilir misin?
Sen inmene gerek yok. Ben döndürürüm seni, merak etme. <laughs> Ayşe'cim bu dolabın aynısının dört kapaklısı vardı. Dedi ki o bana yetmez, altı kapaklıyı alalım.
Sırf aç gözlülüğümden.
Ben... <laughs> Ben de sanıyorum ki Ayşe'nin ölçülerden haberi var.
Karış hesabı. <laughs>
Şimdi biz muhtemelen dolabı buraya kurduğumuzda Ayşe buradan geçemeyecek ve her seferinde yatağı buradan böyle böyle atlamak zorunda kalacak. <laughs>
Basamak alırız, basamağa çıkar böyle.
He, böyle basamağa çıkarsın sonra kendi bırakırsın yatakta. Ben onu keserim, sana yaparım. Sen canını sıkma.
Ya sen onu kes, senden bir santim.
Hayır ne bir santimi bak. Bu burası bu demirler gidecek. Şu bu ince demirlerin hepsi gidecek, bir de bu gidecek. Bildiğin yataktan kısa olacak demir.
Bayağı spiral alıp zzzz diye böyle kıvılcımlar atarak kesecek misin burayı?
Biraz. Heh. Keserim.
Yaparsın böyle.
Planın o mu?
Ya öyle keserim ya ben bunu bıçakla da keserim. Bu ince bir...
<laughs> Ya yürü git.
<laughs> Ama gerçekten bak tırtıklı bıçakla keserim.
Yürü git.
Ya bazen babamla konuşuyorum.
<laughs> Ama profil ya. Tırtıklı bıçakla, ekmek bıçağıyla keserim bunu ben.
Bunu öyle koyunca kapı kapanır mı?
Şuraya koy bakalım Mert, geçebiliyormuş.
Bak dolabın kalınlığı bu.
Aa evet.
Ayşe bir de sen de geç bakalım bir.
Dolabın kalınlığı maksimum bu olacak işte.
Geç bakayım Ayşe orada.
E tamam tamam o.
Ayşe sen buradan geçersin ya.
Tamam ya.
<laughs> Ayşe geç bakayım.
Tamam, sıkıntı yok.
E tam geçiyor Ayşe.
E tamam, o kadar kötü olmadı. Belki kapağı açılmaz.
Kapağı da şey yapacağım.
Ben böyle
Burada açıp ve elini sokup alacağım. Buraya önemli şeylerine koyma, buraya kadar olan kısmı. <laughs> Kışlıklara koy mesela, yaz geldi. <laughs> Ne güzel fikirler veriyorsun. <laughs> O ağlayacak.
Tut bakayım. Ayşe.
Gözlerini kapat.
Geldin mi?
geldim, açabilir miyim?
Üç deyince açacaksın, tamam mı? Bir, iki, üç.
Bence mükemmel.
Elinize sağlık.
Ayşe'nin korktuğu kadar olmadı. Gayet kapaklar açılıyor. Ayşe aradan geçip inip çıkabiliyor, geçebiliyor, yatağa ulaşabiliyor.
Yatağıma ulaşabiliyorum.
Bence bayağı iyi oldu. Videoya bir başlangıcımız vardı, bir de bitiriş.
Buyur abicim.
<laughs>
Arkadaşlar Koçtaş ve dolapla ilgili bütün açıklamalar, bütün linkler açıklamalarda. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Abone
Abone olun,
Abone olup like atın.
olun ve like atın.
like atın.
Yediler enişte, gördün mü? Ters taktığımızı anladılar. <laughs> Biz bilerek yapmıştık.
Biz size şaka yaptık ki canım. Biz kontrol ettik, sizi anlamadınız.
Evet.
Neyse ya tam evden çıkıyorduk, bayağı giyindik. Seda da o sırada story attı. Story'e gelen cevaplar şu yönde. Dolap kapağı ters. Baktık evet ters takmışız çünkü kuluplar biraz yukarıda kalmış. Şimdi şu an montumu çıkarırsam bu evden hiç gidemem gibi hissediyorum.
Ben de öyle hissediyorum. İyice montajcı olduk. <laughs> Süper.
Please take a step back. I will get my drink on tonight. I'ma get loose, get wild. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my, my vibe. I will get my drink on tonight. I'ma get loose, get wild. If you're not